Ha! Bana dur hele baba!
Dur lan!
İstanbul! Dur dur. De hadi.
Ulan çantaya dikkat et.
De. Baba! De hadi hadi.
Yürü la yürü!
Aha.
Paraları alıp kaçacaksın değil mi? Ben yer miyim ulan he? Titre!
Buyurun. Anahtarınız.
Sağ ol canım, Allah razı olsun.
Ne ister?
Ya ne bileyim.
Vay canına, yatağa bak. Bizim ağanınki yemiş bunun yanında ha.
He, medeniyet başka şey canım. Yer yatağına hiç benzemiyor.
Vallahi iyidir. Oh!
İyidir tabi.
Oh!
He. Oh.
Oh!
<laughs> Oh.
<laughs> Yavaş ulan ayı, çökerteceksin lan somyayı.
Ula şimdi ne yapak?
Vallahi önce karnımızı bir güzel doyuralım.
İyi. Daha önce ne yapacaktık ula?
Ne yapacaktık?
Avratlarımıza mektup yazmayacak mıydık?
Ha, doğrudur, sen iyi hatırlattın. Nerede olduğumuzu bilsinler.
Tabi. Ben başlıyorum. Canım. Kurban, sen bu mektubu yollar mısın?
Hiç merak etmeyin.
Bu da benim karıya.
Hı.
Peki babam, cevap nasıl gelecek?
Ben zarfların arkasına otelin adresini yazarım.
Hay sağ olasın.
Sağ olasın. Dur ben de öpeyim.
<laughs>
Gel seni de öpeyim.
Beni niye öptün?
Ne bileyim ben işte.
Oh, vallahi dünya varmış.
Ele, bir de karıları getirebilseydik.
<laughs> Yahu dur hele. Önce kendimize bir iş kuralım bakalım. Hadi bir daha şerefe.
Yahu ben Almanya'da şunu anlamışım ki, kafam ticarete müthiş çalışıyor.
O zaman bir lahmacun fırını açalım. Ortak oluruz.
Olur mu hayvan?
E niye olmazmış?
Benim karı senin yaşadığını görürse bana ne der? Sen ölüsün oğlum.
Ha, doğru öyle ya. Ya. Zaten bu İstanbul dediğin büyük şehir. Bir ucunda sen, bir ucunda ben, bir iş tuttuk mu?
Bile satarım ben bu İstanbul'u.
Ben bir lahmacun fırını açarım.
Ben de bir döner burger salonu.
O ne lan?
Dönerin Almanya görmüşü. Bir bilmiyorsun cahil ayı.
Ha. Hadi ayının şerefine. Senin maşallahın var ha. Benden iyi içiyorsun.
Ben iyi içerim, hiç dokunmaz.
Hadi şerefe.
Şerefe.
Hesabı ağadan alacaksın, tamam mı?
Tamam abi.
Hadi bana eyvallah. <laughs> Yok canım. Oğlum kaç para?
600 lira.
Ha, al bakayım şu bini, üstü kalsın.
Sağ ol abi.
Hadi kızlar içeri. Hadi, hadi. Sen için böyle havadar giyinmişsin yavrum. <laughs> Memo?
Sülo?
Memo? Sen misin Memo?
Sülo.
Vay Memo ya! Ne işin var lan burada?
Hiç, şöyle geçerken bir uğrayayım dedim.
Ya. <laughs>
Ya, gel gel, gel otur yanıma. Gel la!
Madem ısrar edersin.
Gel gel otur hele.
Hoş gelmişsin. Hadi. Şerefe.
Senin ne işin var burada?
İş konuşurduk da. Şu benim lahmacun fırını var ya.
He?
İşte bu arkadaşlar fırında çalışacak. Ben anlaşmaya çalışıyordum.
Arkadaşlar fırında mı çalışacak?
He.
Bu kıyafetle mi çalışacak?
Mevsim sıcak da.
Daha çıplak çalışsınlar şöyle donla filan. <laughs> Ula beni iyice keriz belledin ha? Paraları alıp kaçısın bu karılarla yemek için.
Yok vallahi kardeş. Çok azını harcadım. Aha bak. Çoğu burada ya.
Peki yediğin paralar hırkız?
Memo, itibarımla oynarsan.
İtibarına. Ula geberteceğim seni.
Gebertemezsin.
Niye?
Ben zaten ölüyüm. Unuttun mu can?
Unutur muyum ulan? O yalandı. Şimdi esahtan öldüreceğim seni.
Yok, öldürme, döv daha iyi.
Bana bak! Hadise çıkarma! Beyi rahat bırak!
Savulun lan! Ben kimim biliyor musun? Ben Davaro'yum.
Evet, eşkıya da var o. 50 leşi var.
Yerim ulan hepinizi, savulun! Vururum hepinizi! Ver lan çantayı!
Ay!
Düş önüme bakayım.
Oy!
Yürü! Sen de ver ulan! Biz keriz miyiz? Eşşoğlu eşek!
Ay!
Çok acıdı mı canın? Dur, kafan yarılmış sarayım.
Uy! Elin da var oğlu, da var.
Terbiyeni bozma, oğlu! Sıç lan ağzına! Ah canım, dur yarana bakayım.
Ulan bana bak, ya döv ya sev, karar ver artık ha.
Bir türlü karar veremeyim. Ah da var kafa. Ben seni başta vuracaktım ki cümle alem kurtulacaktı. E? Az daha paralar gidiydi elden lan. He?